Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Fatma'ya geldik. <laughs> Bizim meşhur Fatma'ya.
Evet, e, bugün yine ben varım. Ama bugün çok zor bir yemek yapacağım. Tarifi zor bir yemek vereceğim size. Çok ilginç, çok detaylı ve e, genelde insanların bilmediği bizim kültürümüze ait bir yemek. Etli yemek. Evet, çok zor. Başlıyoruz şimdi. E, <laughs> malzemelerimiz. Yenge, vallahi bak çok zor yapacaklar şimdi bunu. Vereceğim tarifini de. Şimdi ilk önce eti buzluktan alıyorsunuz. E, düdüklü tencereye koyup kaynatıyorsunuz, et pişiyor. Sonrasında soğanı doğrayıp, ben kendimce yapıyorum. Aslında şey e, ne diyorlar ona, hani geçen yapmıştım ya.
Haşlama.
Yok yok, haşlama değil. Yoğurt, limon, unla terbiye yaptığımda çok güzel oluyor.
Kavurma gibi mi?
Tamam işte ha- terbiyeli haşlama.
Ama üçü de yok şu an. Ha, terbiye üçü de yok şu an. Terbiyesiz haşlama yapacağım şu an. <laughs> Terbiyesiz bir et olacak bu. O yüzden e, bakın başlıyorum. Şimdi ilk önce soğanları böyle doğruyoruz. Zor bir işlem. Gösteriyorum nasıl doğrandığını, bakın.
Şöyle geçeyim ben.
Evet, böyle doğruyorum soğanlarımı. Ee, soğanlarımı atacağım tenceremde. Hafif kavuracağım. Hani meşhur vardır ya, pembeşeli pembeleşene kadar kavuracağım.
Ben de etleri doğrayayım mı?
Ha, sen de etleri doğru yenge. Yağımı katayım. Dediğim gibi çok zor bir yemek. Hani tarifini isteyenlere daha sonra ayrıntılı hesabından size tarifini veririm nasıl olduğunu.
Ben de az yağ kullanıyorum.
Evet, e, çok yağ kullanmıyoruz. Neden? Formda kalmak zorundayız. Hı, bayağı da şey olmamış. Evet.
Bunları nerede doğrayacağız?
Dur, sen şurada doğrayın. Acaba sarımsak katsam mı ya? Ben seviyorum sarımsaklı her şeyi ama. E, farkındasınızdır arkadaşlar. Şu an sadece video çekmek için çekiyoruz. Yani ben normal bir etli yemek yaparken yengemlerin baskınına uğrayıp çekeceğiz kameraya demeleriyle bu etli yemeği sizlere çekmek zorunda kalıyorum.
Bu niye yanıyor?
Hangisi? Çay kaynıyor, çayımız.
Hayır, bu bu.
Onu, aa, o benim şeyim. Öyle ben şeyleri kapatmıyorum.
Hepsi ayrı ayrı yanıyor.
Evet.
Yakmaklar.
Şimdi patateslerimi iri iri doğrayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü patatesler içinde sadece büyük büyük lezzet versin diye. Evet, patatesim kalmamış. Allah'ım sana geliyorum.
Tüh. Gelirken alırdık bileydik.
Ah ah, kader utansın.
Yağlarını alıyorum.
Ka- şey katmayalım mı yağlarını? Tat vermez mi?
Bilmem.
Evet, zorlarken bir tane daha patates buldum. Yeter herhalde üç tane. Hı.
İyi mi?
Ama bak et güzelmiş değil mi? Güzel koktu vallahi. Bunlar benim kurbanlık etlerim canlarım.
Biz de hiç yemiyoruz etleri ya.
Hı?
Böyle haşlama yapalım anne.
Hiç yemiyoruz biz de çıkartıp.
Ben de yemeyeceğim de oğlum sağ olsun etsiz yemek yemediği için e, artık ben de sebze yemeği değişik şöyle sebzeler katarak değişik yemekler yapmayı özledim. Ama maalesef benim oğlum ve kızım et ve pilavdan başka bir şey yemedikleri için menüm sadece bunlardan ibaret oluyor her gün. E, tavuk ve e, etle pişirilen bütün yemekleri öğrendim.
Eline sağlık.
Neden yengem?
Bizimkiler de sebzeye falan et katmasını sevmiyorlar.
Ben sebze de seviyorum eti ya. Güzel oluyor.
Ben böyle haşlama çok seviyorum.
Ben ben kıyma kıyma severim genellikle.
Ben haşlama çok seviyorum bu haşlamayı.
Geçen yaptım mesela terbiyeli et çok hoşuma gitti.
O evet biraz şey ol, olmasaydı daha iyi olacaktı.
Evet, biraz ununu fazla kaçırmışım.
Biraz unu fazla olmuş. İyi mi bunların büyüklükleri baksana.
Aha, iyi yenge.
Ayşeciğim sen balkondan çek at dedin. Biz de dedik ki hadi yemek yapıyor onu çekelim dedik Ayşem. Ayşem Ayşem. Fevziyem Fevziyem. Ayten Sultanım. Anne ve kızları Fatma. Fatma Gerez. Selamlar, sevgiler hepinize. Kezban halam. Öpüyorum hepinizi.
Ben tanımıyorum Ayten Sultan'dan başka kimseyi ama ben de Ayten Hanım olmak üzere.
Tanıyacaksın inşallah sen de bundan sonra.
Ha, hepinize ben de selamlarımı iletiyorum. Ama lütfen bizim yemeğimize gülmeyin. Çok zor bir yemek yaptığımız için.
Atalım mı bunları? Bir şey atacaksın mı içine?
Hı hı. Yok, şuna koyacağım yenge.
Ve biraz kavrulsa mıydı?
Kavrulsun biraz. Salça katmasam mı? Ya da katayım mı?
Bilmem, sizin artık damak zevkiniz nasılsa öyle kat.
Bence katma.
Hı? Katmayayım mı?
Bilmiyorum sen bilirsin.
Ya şimdi e, şey soğan olduğu zaman ben salçalı yemek seviyorum. Ama soğansız yemekte e, salça katmıyorsun. Hani mesela geçen yaptı.
Ama bu haşlama ya, o yüzden.
Yok, geçen yaptığımda mesela soğan yoktu. Direkt ne yaptım? Haşladım, patatesleri iri iri suyuna kattım ve terbiye yaptım. Şimdi bu terbiye soğuyunca acaba salçayla mı terbiye etsem ki diyorum.
Birazcık katalım.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz benim bu şu an.
Tüh, terbiyesiz.
Ev salçası mı?
Yok.
Evet. Ev salçası.
Ha.
Köy salçası gibi.
Az katalım, çok katmayalım istersen yani. Bakın çayımız da kaynıyor. Biraz sonra çay içerken, sohbet ederken de atarız size. Bizim üçlü sohbetlerimiz güzel oluyor. Sinem, yengem ve ben. Bol bol sohbet edip atarız sizlere.
Biz pandemiden dolayı başka hiç kimseye gidip gelmiyoruz.
Evet.
Sadece birbirimize.
Evlerimiz de yakın olunca kahve içmekte buluşuyoruz. Canlarımız sıkılıyor. Başka türlü kimse yok. Aslında ben şey düşünüyorum.
sekiz dakika.
Her gün böyle kadınlar arasında bir konu bulup o konu üzerinde yorumlar yapıp kadınların.
İsterse kapat Sinem, biraz sonra devam ederiz. Gene yemeğin son halini gösteririz.
Arkadaşlar ben patates yemeğini veya her yemekte genelde sarımsak verdiği ve baharatların verdiği karışımı seviyorum. O yüzden e, az önce e, çekime yetişemedi ama ben arada sarımsak da kattım patatese, kekik kattım sonra. E, evet, kırmızı biber, karabiber.
Bir taraftan pilavı da yapacağız.
Evet, şimdi evet bak pila, pilavım, pilavda mütevazi olamayacağım.
Tereyağlı.
Gerçekten pilavımı beğenirler ve kesinlikle ölçü falan kullanmıyorum ben. Kafa ölçüsüyle yapıyorum tamamen. Suyuna e, bana göre en e, pilavdaki en şey nokta kesinlikle tereyağı ve çok güzel kavuracaksın.
Tereyağı.
Yıkadım pirinçleri, atayım mı?
Tamam.
Ben de suyunu dökmemeye çalışıyorum.
Senin pirinçler basmati mi?
Ne mi?
Yo. Yasmin pirinç mi?
Valla e, A yüz bir pirinci pilavlık. <laughs> Reklamını yapayım. Kız reklama giriyor mu bu?
Yok hayır, çok ince uzun da.
Yok canım, daha biz reklama girmedi.
Yok, ben reklam yapıyorum ya A yüz bir diye.
Yok.
Ne bileyim, sizin her şeyinize kanalınız kapalıyormuş.
Çok değişik ince uzun.
Evet.
Yasmin pirinci mi ne diyorlar? Öyle bir şey diyorlar ya.
Pilavlık A yüz birde bunu seviyorum ben, bunun pilavını. Güzel oluyor.
Bence bunun etlerini koy.
Artık koyayım, evet. Tuzunu ekledim. Eklemedim. Bir dakika. Evet. Etleri koyalım. Yenge, orada etin suyunu, etin suyunu da verecek misin?
Ben şu tarafa geçeyim.
Evet, pirinçleri tane tane olana kadar uzun süre kavuruyorum.
Hepsini koyayım mı buna?
Ne kadar oldu? Hani şu da aslında faydalansın diyecektim de. Tamam.
Biraz da bundan koyalım.
Çok da sulu olmasın. Tamam. Çünkü pişti ya. Evet. Ben kapağı bulacağım inşallah. Bir dakika.
Başlat başlat.
Başladı mı? Evet. Gördüğünüz gibi ölçüsüz yapıyorum arkadaşlar. Bu kadar. E, gerçi o pilav, pilavın şeyine göre değişiyor ama cinsine göre.
Tuzunu koyma.
Genelde bir parmak yukarıda olması pilavın kıvamına yetiyor.
Et suyunu da kattın mı?
Kattım azıcık. Çok az bir et suyu var tatlı.
Bence birazcık daha su koy.
Tamam. Evet. Bu kadar. Ee,
Etimizin de son hali böyle. Kokusu güzel geldi.
geldi mi?
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkür ederim. Akşama ye akşama yemeğe beklerim.
Selamlar, sevgiler, saygılar.